Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir sonoyuncu titanyum videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün bir gün boyunca maden yapacağız. Bir gün dediğimden kastım sıkılana kadar. Yani bu iki, üç, dört bilemediniz. Aynen dörtten fazla olmaz büyük ihtimalle. dört saat maden yapacağız. Hemen videoyu atlamayın. Videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki video öne çıksın, daha çok insana hitap edelim ve texture pack'imi isterseniz texture pack'imi de Discord açıklamalar kısmında oradan girip indirebilirsiniz. Ayrıyeten videoyla alakalı güzel bir yorum yapan üç kişiye de yüz K atacağım. Toplamda üç yüz K atacağım. Tek yapmanız gereken videoyla alakalı güzel bir yorum yapmak. Sonuna altına üstüne herhangi bir yerine de nickinizi bırakmak ki size para gönderebileyim. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, çorak topraklara geldim. Ben direkt altıma doğru kazmak istiyorum. Siz de bu sırada like atarsanız. Allah, onlar çok fazla vuruyor. Direkt üstümüzü bir kapatsak ya da kapatmayalım. Umarım aşağı atlamazsın dedim ve aşağı at. Kaskımızın canı birazcık az. Ee, siz de çorak topraklarda illaki yeni başlayan insanlar olabilir. Ee, onlar da hoş gelmiş oyuna. Ee, Art bir gençler, Art bir ile ne yapabiliyorsunuz diye soracak olursanız çorak topraklarda nefes alabiliyorsunuz. Bu olmadan yarım kalpte böyle dolaşırsınız. Ben tavsiye etmiyorum. Öyle maden yapan arkadaşlar var ama kastınız elli K ile yüz K ile şu an piyasasını bilmiyorum ama gidin bir tane alın bence. Şimdi gençler beşinci katmana geldik. Burayı bu şekilde açacağız. Ee, bunun nasıl yapıldığını vesaire, nasıl fener kurulduğunu hala bilmeyen arkadaşlar var. Onların hepsini öğreteceğim size bu videoda. O yüzden videoyu sonuna kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Tabii sıkıldığınız, sevmediğiniz yerler vesaire de olabilir. Orada da atlarsınız. Yani size kalmış. <laughs> Nasıl yapmak isterseniz. Ama şöyle geçelim. Bu arada kanalın gidişatı hakkında birkaç şey de söyleyeceğim. Bildiğiniz üzere farklı sunucularda video çekmeye, tanıtmaya başladım. Ee, o yüzden videolar biraz aksıyor. Ve spor yapmaya ve düzgün <laughs> beslenmeye de başladım. Uyku düzeni şu anda çok kötü ama uyku düzenini de ayarladıktan sonra güzel güzel artık ya zaten vücudun o kadar çok şey e, o mevzu yok ama güzel spor yapmanın direkt elmas bulduk lan. Oha. Bunları hemen alalım. Siz de yorumlarda ne yapıyorsunuz yaz tatilinde? Yaz tatili bitmek üzere, bir ay falan kaldı. Ne gibi planlarınız var onları da yazarsanız çok sevinirim. Beraber sohbet edebiliriz. Ayrıca videonun başında da söylediğim gibi ikinizi de yazmayı unutmayın. Bu videoyla alakalı mesela örnek vereyim ben size. Fenerli Maden çok iyi. Sonuna nick bırakın. Ben size ya böyle değil, bu en basiti. Hoşuma gidenler arasında bu üç kişi olmak zorunda değil. Yeri geliyor beş kişiye de atıyorum. Sağda parayı görüyorsunuz zaten. Çok fazla oyun oynayan, çok fazla son oyuncuda oynayan bir insan değilim. O yüzden parayı da sizlere dağıtmak istiyorum. Ben tek başıma ne yapayım bu parayı? Oyunda bir amacım kalmadı. Her şeyi yaptım, her şeyi, her boku yaptım yani. Üretmemeliydik ama olsun. Şimdi güzel bir alanımızı kazalım. Şuradan birazcık daha şöyle yapmak istiyorum. Burayı da kazalım. Videoyu çok kesmeyeceğim. En azından bu yerini kesmeyeceğim. Merak etmeyin, video on yirmi şey olmayacak, böyle otuz kırk dakika vesaire olmayacak. Pak olacak ama sadece öğrenmeniz, bilmeniz gereken yerlerini göstereceğim. Onun haricini zaten siz kendi kafanızdan yapabilirsiniz. Siz daha bilgili insanlarsınız efendim. Bunu da kıralım. Şuradan da birazcık kıralım. Şimdi gençler, ben videodan önce malzemelerimi hazırladım. iki stack artı otuz altı tane demir bloğu, bir tane de fener.
Bir de birazcık da elmas. Şimdi geldik, yukarıdan bir delik açtık. Üstü açık olması gerekiyor. Dikkat edin. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane yukarı çıktık. Sonra fenerimizi hop buraya kurduk. Şimdi birazcık alta iniyoruz. Buraları birazcık daha açalım. Şöyle hızlı bir şekilde. Ee, buralar çünkü sığmayabiliyor bazen. Ki sığmayacak zaten. Biz bir tık yanlış yapmışız. Ee, bakalım deneyelim. Şimdi bunun etrafını böyle böyle iki blokla kapatın gençler. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kapatalım. Sonra üste çıkıyorsunuz. Bir iki blok daha bu şekilde yapıyorsunuz. Sonra en üstte bir blok şeklinde böyle yapabiliyorsunuz. Tamam. Bunu yaptık. Şimdi yapmamız gereken bir altına geçiyoruz. İki blok aynı mevzu. Tak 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 hızlı hızlı döşüyorsunuz. Bu sırada like atarsanız gerçekten kanal bir tık böyle akli vesaire gitti. Bir de beş k abone olacağız. Yorumlar kısmına beş bin abonede ne yapmam gerektiğini söylerseniz çok sevinirim. Normalde ben bir şey yapmam ama siz bir şeyler isterseniz güzel bir çekiliş falan. Oyunda da gerçi çok bir şeyim kalmadı ama güzel bir çekiliş isterseniz ayarlamaya çalışırım. Olmadı para çekilişi vesaire de yapabiliriz. Param yok ama olsun yapacağım. Ee, iki üste daha çıkıyorsunuz bu şekilde. Piramit mevzusunu yapacağız. Bu şekilde yaptık. Sonra videonun tamamı bu şekilde falan olacak büyük ihtimalle de. Sonra tekrar bir iki blok ee, böyle yapıyoruz. Dediğim gibi sığmıyor bazı yerlere. Hop şöyle koyalım. Buradan birazcık daha açacağız. otuz yedi tane kaldı. Merak etmeyin. Ben bu her her bunu yaptığımda şey acaba yetecek mi kafasına giriyorum. Umarım yeter. Umarım yanlış bir şey yapmamışızdır. Hop şuraya da koyalım. Bunları da koyuyoruz. Tamam. Şimdi kafamızda sık şey olmasın. Burası da kalmış. Çok pardon. Hop şurayı da yapalım. Tamam. Bizde yedi tane şey kaldı. Az mı aldık lan galiba? Az almış olabiliriz. Veya aa, çok büyük yaptık biz. Çok pardon. <laughs> Biz bir tık büyük yaptık. Siz bu kadar büyük yapmayın. En alttaki bloğu kıracağız sadece. Siz beş blok yerine dört blok çıkın. Videonun başından belli izleyen insanlar vardır büyük ihtimalle. Şu an sövüyordur bana yorumlarda. Öyle bir tahminde bulundum. Ama sövmenize gerek yok. Gerçekten isteyerek yaptığım bir şey değil. İsteyerek yapsaydım söylerdim. Bayağıdır oynamadığım için bazı şeyleri unuttum ben de. Sizde de oluyordur ara sıra. En alttaki katmanı kıralım sadece. Şimdi en alttaki katmanı kırdım ben. Ee, buradan direkt bir blok daha gideceğim bu şekilde. Şu yeri falan videodan önce keşke ayarlasaydım ki size sıkıntı çekmeseydim. Hani bazıları dedim ya bilmiyor yapmayı falan diye. Onlardan biri benim galiba. <laughs> Şöyle yapalım. Sövmeyin yorumlarda lütfen. Şunu da şöyle yapalım. iki iki tekrar gideceğiz bu şekilde. Sonracığıma efendim. Bunu kırıyoruz ve tek yapmanız gereken bu şekilde etrafını döndürmek. Yani dört blok yukarı çıkıyorsunuz. Üstüne fener koyuyorsunuz. Tüm olay bu. Ben feneri bloktan saydığım için bir blok fazla yaptık. Tam da yetiyor zaten. Hop şunu da koyalım. Gördüğünüz üzere tam yettirdik. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Buradan da acele ikimizi bastık. Verecek mi acele iki? Bakalım. Verdi. Tamam. Şimdi Maden yapa- yaparken e, bilmeniz gereken birkaç şeyden daha bahsedeceğim. İki tane kazma alın. Ne olur ne olmaz sıfır kazmalar alın. Ve şu slotunuza bir tane kırık taş koyun. Sonra tüm kırık taşlarınızı, her şeyi böyle e, atın buradan. Ondan sonra slash chest yazın. Chest'inize bakın. E, bunu buraya koyalım. Kömürler öyle olsun. Tamam, şimdi yapmanız gereken, şimdilik elmasla dolduruyorum. Siz buraya ne kasacaksanız onu koyun. Mesela ham bakır benim işime yaramıyor. Ama kömür yarıyor. Kömürü koymak istiyorum. Ve kız bunlar. Şimdi altın çıkınca altın da ekleyeceğiz. Siz zaten biliyorsunuzdur bunu. Ama bilmeyen arkadaşlar illaki vardır onlar için. Üzerinizde boştan yere kırık taş vesaire geçmiyor. Buna kızıltaşa çok fazla ihtiyacım yok. Kızıltaş da toplamayacağım. dört beş stack toplasam yeter zaten kırık taş. Bu arada e, böyle nasıl aydınlık olduğunu merak ediyorsanız stack yapmanız gereken Discord'daki texture pack'imi indirip oyunda bu şekilde aydınlık olabiliyor. Ee, bunu da söylemiş bulunayım. Şimdi kazıyoruz. Zaten videonun başında direkt ilk elmasımızı bulduk. Bu da lazım bir şey benim için. Birazcık elmasları şöyle kısalım. Bunu da koyalım. Hatta elmasları şu şekilde yapayım. Elmasa çok ihtiyacımız yok bizim. Yani çok ihtiyacımız çok fazla elmas çıkmayacağı için şöyle yapalım. Bu şekilde o kalsın. Direkt random kazıyoruz. İsterseniz düz de kazabilirsiniz. Düz daha e, verimli olur. Kazmadığınız bir yer kalmaz ama ben videodayım diye böyle hızlı hızlı aralara gireceğim. Bir sürü madene gireceğim için ben çok fazla yapmayacağım. Güzel bir yerde bulduk mesela. Buradan e, şey toplayabiliriz. Örümcek ağı toplayabiliriz. Örümcek ağın piyasası en son baktığımda kırk K'ya yakın bir şeydi. Ee, buradan da çıkarsa toplarım. Onu da videonun sonunda gösteririm arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi ikinci elmasımızı da bulduk. Tam bir elmas cennetine düştük anladığım kadarıyla. Bayağı da çıktı bu arada. İyi bakalım hadi let's go. Bunlar bak, oyundaki her item'ın belirli bir değeri var. Yani direkt kırık taşları ben oyuna yeni başlamış olsaydım atmazdım. Onları satılabiliyor. Piston yapıp satabilirsiniz. Örnek veriyorum, farklı şeyler yapıp sata, pişirip satabilirsiniz. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Şimdi lapislerimi de şöyle ayırayım. Şunu şuraya koyayım. Tamam. Çorak topraklardan bildiğiniz üzere demir çıkmıyor. Demire de çok ihtiyacımız yok zaten. Bir önceki videoda bir sürü demirimiz vardı. Bunları işimize yaramadığı için onları anvil yapıp, örs yapıp sattık. Ee, güzel de para geldi bu arada. <laughs> O da bayağı iyiydi. Bak gördüğünüz gibi bunları biz toplayacağız. Şu an envanterimde şey yok ama onları ben e, bu videonun sonuna doğru gelir toplarım. Hatta videoyu bitirdikten sonra da toplayabilirim. <clears throat> Ne kadar kazanacağız, ne kadar şey yapacağız, bunlar tamamen yorumlar kısmında bahsederseniz gerçekten çok mutlu olurum. Ben de ne kadar kazanacağımı vesaire bilmiyorum, merak da ediyorum. dört beş tane böyle fenerli maden yapsak bence iki üç saat geçmiş olur. iki üç saat sonunda ne kadar kazanacağımızı göreceğiz. Ee, siz de yorumlar kısmında bahsetmeyi, tahmin etmeyi unutmayın. Hatta şöyle yapalım. Eğer hala bu burayı izliyorsanız ee, videodan tam bu saniyesini durdurun, alta şey yazın. Ne kadar kastığımı tahmin edin, tamam mı? Ne kadar videonun sonunda hesaplayacağım zaten ama bakmadan. Gerçekten delikanlı olun lan azıcık. <laughs> Bakmadan ne kadar kinas kar ettiğimizi, ne kadar kinas kazandığımızı bilen yakınına ulaşan arkadaşlar arasından. Ee, onlara da yüz K atacağım. Onlara da üç kişiye atacağım. Toplam bu videoda altı yüz K para vereceğiz. bir milyona yakın para vereceğiz. O yüzden ben bir şeyler veriyorsam siz de videoya bir like atın, bir yorum atın. Çok bir şey istemiyorum. Allah feneri kırdık. Geri koyalım, acıkmışız. Yemeğimizi de yiyelim şöyle. Evet bak. <laughs> Biraz konuşmayayım dedim. Videonun buralarını keseceğim zaten ama direkt videoyu bıraktığım an bana ne çıktığına bakın. Titanyum. Oyundaki en değerli şey bu. Yeni başlayan arkadaşlar varsa aramızda. Çok para ediyor bunlar. Bunlarla set yapılıyor, kılıç yapılıyor. Bunlar güzel, hem de beş tane çıkması ultra güzel bir şey. Ve beşinci katmanda yapıyorum. Birazdan üst katmana da çıkacağım. Üst katmana çıkarken e, kaçıncı yerden nasıl çıkacağımızı söyleyeceğim ben size. beşinci katman çünkü cennet. Oyunda birçoğunuz bunu bilmiyordur. Ne kadar süre oynarsanız oynayın beşinci kattan kazmıyorsunuzdur. Fenerli maden yapıyorsanız eğer. Bak abi beşinci katman, anladın mı? Şuna bak, sekiz tane oldu. beş o yüzden çok verimli. Herkes diyor işte dokuz on iki arası daha verimli falan. Videonun sonuna doğru görüşeceğiz. Bakalım hala çıkmaya devam ediyor biz konuşurken bile. Daha video başlayalı ne kadar oldu bilmiyorum ama baya baya <laughs> çıkıyor gençler. Siz de yaparken beşinciden yapmayı ihmal etmeyin. Altın birazcık az çıkıyor. Altında da altın da bu piyasaya bu devirde güzel para. Altın da çık. Oğlum ne çıkmıyor desek çıkıyor lan. <laughs> Videonun şansı güzel. Sevindim. Tekrar devam edelim böyle böyle. Hop buralara da gidelim. Yanımıza bir tane kürek alsak daha güzel olurdu. Yine altın çıktı. <laughs> Maşallah altın çıkmıyor dedik. Bir stek altın yaptık. Ama yukarılarda daha çok çıkıyor diye biliyorum ben. Yanlış bilgi vermek istemem. Yanınıza bir tane de örs alın. Örs e, kazmanızı tamir etmek için, yani bir sürü sıfır kazma almak yerine bir tane sıfır kazma alın ve yanınıza bir tane de örs alın. Elmas zaten çıkıyor. Bunlarla tamir edebiliriz. Zaten leveliniz çıkıyor. Level siz de gelebilirsiniz. Level de kasabilirsiniz bu şekilde. Spawner'ınız yoksa eğer. Hop burayı gidelim, kaçalım buralardan. Aklıma bir şey geldi. Tam onu söyleyeceğim diye videoyu tekrar başlatırken bir tane titanyum kazandık. Daha fazla vardır diye sanıyordum ama bir tane var. Her neyse. Gençler, video fikrine ihtiyacım var. Hatta bu videoda güzel bir video fikri varsa düşünün abi. Siz gerçekten hani hayal gücü kuvvetli, düşünce yapısı kuvvetli insanlarsınız. Oyun Minecraft konusunda. Aklınızda böyle para kasma taktiğidir, şudur budur. Hem gelip bana Discord'dan yazabilirsiniz. İsterseniz kendi Discord sunucunuzu da atabilirsiniz. Gelirim. Discord diyemeyeyim, açık arkadaşlar. Oradan bana yazabilirsiniz. Video fikirleriniz varsa ayrıyeten yorumlar kısmına da yazarsanız çok sevinirim. Yorumlar kısmına yazın. Eğer görmezsem, kalp atmazsam gelin Discord'a yazın. Dediğim gibi te- bu texture pack'i de indirmek için Discord'a gelin gençler. Yeniden böyle aktif çekiliş vesaire yok şu an ama yapmayı da planlıyoruz. Güzel bir para kasalım buradan. Hatta buradaki eşyaları, oha maşallah. <laughs> Güzel, bayağı iyi çıktı. Hatta buradaki paraları, eşyaları e, çekiliş bile yapabiliriz. Bakalım, ihtiyacım olanını kullanırım, ihtiyacım olmadığımı, olma, olmayanı e, sizinle beraber çekilişe koyarız. <laughs> Sizinle beraber ne? Sizi de çekilişe koyuyorum. Böyle böyle kazıyoruz gençler. Bu arada katıl butonumuz açıldı. Katıla özelde bir ekip alımı olacak. O yüzden birazcık katılların çoğalmasını bekliyorum. Titanyumcu alabilirsiniz.
iki buçuk T L, hatta şu an indirim var. Ee, YouTube kendi indirim yapmış. Şu anda bir liraya falan geliyor galiba. Kartınızda bir iki lira varsa kullanmıyorsanız katıl vesaire de alabilirsiniz. İsterseniz hop şunu da şöyle kapatalım. İkinci katmandan yapıyorduk. Şimdi geliyoruz gençler, hemen buradan sayıyoruz. Mesela buradan yaptık ya. Aynen değil mi lan? Yok bak buradan, o zaman şuradan yap. Beyin nöronlarım gitti. <laughs> Dur. Heh. Bu kazmamı ikinci tamir edişim bu arada, haberiniz ola. Niye canı hala sıfır gibi duruyor bu arada. Her neyse. Ee, buradan arkadaşlar yani dokuzuncu katmandan tekrar kırmaya başlayabilirsiniz. Bir yer yapın e, ve bir yerin bak zaten direkt çıktığımız gibi veriyor. Alalım bunu da. Baya güzel, baya bir verimli yer. Ee, normal savana diye bir yerdeyim. Plains'te de yapın. Normal şeyi zümrüt istemiyorsanız arkadaşlar herhangi bir yerde yapabilirsiniz. Extreme Hills'te sadece zümrüt istiyor. Yani zümrüt veriyor size ekstradan. Birkaç tane de fazladan maden fazlalığı var diye biliyorum. Dediğim gibi yanlış bilgi vermek istemem. Ama normal çok zaman kaybetmeyin ki Extreme Hills şu anda oyundaki herkes aradığı için çok fazla böyle girilmemiş yer yoktur diye tahmin ediyorum. O yüzden siz de bu şekilde yapabilirsiniz. İstediğiniz yere girin abi. Direkt altınızı kazın. Videonun başında yaptım zaten. Altımı kazdım. Dümdüz bir yere girdim. Hiç aramadım, gezmedim ve gerçekten hani normalden daha fazla kastım normal dünyadakilere göre. Ee, siz bunu isterseniz çorak topraklarda yapın, isterseniz de gelin normal dünyada yapın. Hiç fark etmez ama arkaya müziğinizi falan açın. Müziksiz olmuyor veya canlı yayın yapan kanallar vesaire varsa biz de yapıyoruz. Onlara girebilirsiniz. Oradan video izleyebilirsiniz. Arkadan bir sürü bir sürü şey yapabilirsiniz abi. Bir sürü fırsatınız var. Bilgisayarınız birazcık iyiyse tabii. Veya telefondan açıp izlersiniz. Yan ekran olur. Sesini duymak istersiniz sadece sesle de olur. Öyle öyle yapabilirsiniz. Oyunda gelişmek istiyorsanız zamanınızı harcamanız gerekiyor. Bu kanıtlanmış bir şey. Ben zamanında altı yedi saat maden yapan işçi gibi böyle altı yedi saat maden yapan bir tiptim. Tüm spawnerlarımı vesaire madenden kasarak yaptım. Sonra maden e, girmeyi bıraktım çünkü farmlarım oldu. Farm çok fazla yapmadım. Full satın aldım. Yaptığım da oldu elbet ama mesela yüz yirmi bir clean farm falan yapmıştık. Onun videosu da kanalda izleyebilirsiniz. Ee, ondan sonracıma işte madenimi yaptım. Güzel bir para biriktirdim. İlk farm aldım. Farmda A F K bıraktım. Siz de bunu yapabilirsiniz. Sonra spawner almaya başladım. Güzel güzel spawnerları kastım. Sonra da ekip ekip bir şeyler açtık. Sonra dağıldı. Bir şeyler oldu. Ben bu oyunu bayağı uzun bir süredir oynuyorum gençler. İlk açıldığı tarihten belli neredeyse oynuyorum. Full art full oynamıyorum tabii. Bırakma dönemlerim oldu. Dolandırılma <laughs> dönemlerim oldu. Çok dolandırıldım. En çok dolandırılan insanlardan tanesi de ben olabilirim. Çünkü dediğim gibi insanlara çabuk güvenen bir insanım. Normal hayatta da başıma çok dert açtı. Burada da çok dert açtı.
Artık yapmamaya çalışıyoruz böyle şeylere. Evet arkadaşlar, sonunda bitirebildim. Çok fazla kasamadım. Zaten kafalığım da patladı gördüğünüz üzere. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Hemen kastıklarımı şu şekilde göstereyim. Bu demirler yoktu. Ee, iki stek altın burada. Bura, birazcık altında burada yirmi üç tane de titanyum. Bir stek artı yirmi üç titanyum. Birazcık elmas. Bayağı bir elmas hatta. Artıya e, kömür ve lapis, kızıltaş, bunları kasmadım. Çünkü çok fazla ihtiyacım yok. Para kasmaya yönelik bir videoydu. Videomuz buraya kadardı. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Yorumlarda belli etmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.